N B A Infinite videoma hoş geldiniz. Bu videoda oyundaki büyük ölçekli sorunları anlatacağım. İnşallah oyunun Türkiye yapımcıları, yapımcı demeyeyim de Türkiye'de promosyonlarını yapan şahıslar da bir izler, bir çeki düzen verir oyuna. Öncelikli sorun P V P'de üçe üç modda rakipler sürekli hile kullanıyorlar, üçlük atıyorlar. Hiç, hiç durmadan. Önü kapalı ağır müdahale yazmasına rağmen ne varsa atıyor arkadaş. Birinci sorun bu. İkinci sorun, bu üçe üç modda rakipler acayip iyi oynuyor. Benim takımıma gelen adamlar acayip kötü oynuyor. Yani ben hep pivot oluyorum. İşin saçmalığı. Herkes ya şutör guard ya kısa forvet ya da oyun kurucu oynamak istiyor. Pivot oynuyorum. Adam defans yapmıyor rakibe. E, rakibi savunmaya gidiyorum. Şut atıyor, adamın pivot alıyor reboundı. Bir de saçma bir olay var rebound açısından. yetmiş Drummond. Bak altmış küsür Drummond nerede, bende var mı? Aha bu salak. Bu salak bu karttan top alıyor. Yani bu epik öteki nadir. Hatta nadirden de kötü bir derecede. Daha ne diyeyim ben? Karl-Anthony Towns'la ben top alamıyorum ya. Onu da geçtik. Bu rebound alırken sarı bir küçük nokta oluyor. Oraya doğru koşup almanız lazım. Oraya doğru koşup zamanlamayı da doğru yapsam bile Karl-Anthony Towns'un önünden De'Aaron Fox Curry gibi, yani bir tabiri caizse hobbit bir karakter, bir doksan bir seksen beş boyunda bir oyuncu iki on sekiz iki yirmilik adamdan topu söküyor. En aptal şeyler. Bir sorun Showdown, pardon Showdown demişim, üçe üç modda. Smaç atacakken smaç animasyonu girmesine rağmen turnikeye dönüyor. O da bir sorun.
Bir sorun, step back yapıp sürekli üçlük atanlar, Paul'le özellikle Jordan Poole ve Curry ile. Geriye oyuncuyu ona doğru sürdüğümde bile geri çekiliyor. Bomboş atıyor. Bir sorun üçe üç modda. Ben şut atarken mükemmel ve bomboş attığımda ne attıysam girmiyor. Hile. Rakip önü kapalıda ne attıysa giriyor orta müdahalede. O da çok can sıkıcı. Gördüğünüz gibi bir sorun. Ben burayı nasıl tırmanayım baba? P U B G mi bu? P U B G gibi baksana burayı nasıl tırmanacak? yedi yirmi dört ben bu oyunda mı yatayım? Bu nasıl bir şey? P U B G oynamış bir insanım. En üst legendary seviyeye de ücretsiz olarak geldim. Daha bir ay önce ya P U B G Mobile'de. Türkiye'de. Yani server, Türkiye'nin bağlı olduğu serverda. Gram para yatırmadım. bir lira bile. Orada ben bir aydan kısa sürede en üst moda geldim. Bari bir gün reset aldığında P U B G'de ilk galibiyet ek puanı var. Bir seviye atlatıyor iyi oynarsanız. Öyle bir şey olsun. Bir diğer sorun üçe üç modda rebound alarak M V P oluyor. O da bir sorun. M V P daha fazla puan alıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir sorun üçe üç modda tekrar sorun. Aptallar, bak bu kadar açık konuşuyorum. Sayı atamayan geri zekalılar sürekli topu alıp sayı atamıyor. Ya da adam seksen dört LeBron'u var, işte seksen üç Curry'si var. Her attığını tuğla gibi havadan sallıyor. Ben Karl-Anthony Towns'la rebound'ı alıyorum. Sayı atıyorum. on sayı atıyorum bak. on ya. Rebound alıyorum. beş rebound, on sayı atıyorum ben. Towns'la düşün. Adamın kaçırdan. Sonra bana bencil oyuncu atıyor. Beyin özürlü. Bunlara bir şikayet sistemi getirmek lazım. Bunlar klinik vaka. Can sıkıcı bir hal alıyor. Diyorum işte bazı rakipler ya nefes aldırmıyor adam. Gidiyorum.
E, crossover yapıyorum. Donovan Mitchell'da süper hızlanıp içeri girme özelliği var. Adam LeBron James de savunmaya basılı tutuyor. Önünden ayrılmıyor. Ben aynı şeyi LeBron'la Curry'e yaptığımda adam beni çatır diye geçiyor. Bu hileci problemine bir çözüm bulacaksın. Özellikle. Bir de bu Showdown, pardon bu üçe üç modda ben baktım en üst düzeylere. Hepsi de Türkiye'den nasıl bir şeyse. Abi adam Curry almış müzayededen seksen yedi over. Sürekli point guard oynuyor. Hileyle. Şu lider moda da bir bakın arkadaş. Bir bakın yani. Yani buna bir dur demek lazım. Hep ben pivot oynamak zorunda değilim. Rollerin rastgele dağıtılıyor olması lazım. Ya da günde on kez pivot, on kez kısa forvet, on kez böyle ya da beş böyle bir hakkın olması lazım. Ondan sonra rastgele gelmesi lazım. Pivot oynamaktan sıkıldım. Bu mahalle maçlarında en dangalağın forvet olup gol atamayıp en iyi oynayanın kaleci olduğu, bilenler bilir eski zamanlarda yaşayan, e, topu olan ya da maçı ayarlayan forvet orta saha, gerisi defans kaleci. Bu sistem yani Türkiye ekibine yakışmadı. Bir diğer gelelim. Karakter evirme sistemi, level atlatma. Gördüğünüz gibi şu Durant. Ben bu Durant'i seksen dörtten seksen altı yapabilmem için on iki tane Durant lazım. Bak görüyor musun? on altı tane. Pardon. Seviye bir. Bu ne baba? Bu ne yani? Bu ne? Ödüller zayıf. Ödüller zayıf. Bir diğer sor konu. Yani dilenci gibi Ja Morant kartı dileniyorum. Ya. Ja Morant. Ja Morant abi. Abi Ja Morant. Abi Ja Morant'ı olan var mı abi dün? Global chatte. Abi Allah rızası için bir Ja Morant abi. Abi Ja Morant abi. Abi Ja Morant abi bu chatte ya. Ne lan bu Ja Morant kartı? Ne bu arkadaş? Bak yok. Towns buldum, Ja Morant bulamadım baba. Ja Morant bak Mitchell dün hıyar gibi vardı yok.
Kimse Lonzo Ball almıyor. Bak mesela ben bir üçe üç maç oynadım. Adam Lonzo Ball'la gayet güzel oynadı. Ama kimse istemiyor. Haliburton, Booker. Şimdi bu gold kasma olayı da çok zor. Gold'u da kasamıyor. Gold'u kasmak da zor. E, P V P'de seviye atlamak da bir zor. Bir de bu oyuncuların özel hareketlerini açtığımız bu beceri geliştirme dosyaları. Bunlar da belli bir noktadan sonra azalıyor. Bunların da arttırılması lazım. Bak bunu ben şimdi Ja Morant'a arttırmak istiyorum. Ja Morant'ın da skill'leri açamadım dün. Gördüğünüz gibi nasıl da bitti yani. Bak nice skill'im var. Oyuncu koymak zorundasın. Tamam. Bak takımı da yaptık. Yani görüyorsun bu ücretsiz olarak. Amenna. Lafım yok. Ama bu müzayede işi çok e, fena, bu duplikat özellikle. Bir diğer konu. Bu draft çekilişinde. Mesela bu klasik seride göstereyim. Bak görüyor musun? Ne Durant var, ne LeBron var, ne Curry kartı var. Team Infinite'de var. Şimdi ben Towns istiyorum. Bunu atıyorum. Ötekilerden mahrum kalıyorum. Bu da bir saçmalık. Oyuncu havuzunun içinde niye bütün oyuncular aynı havuz, bütün bannerlarda yani değil.
Diyecek kelime bulamıyorum da. Yani bu oyunun düzeltin, düzeltilmesi gereken çok hususu var. Kart aramaktan bıktım arkadaş. Global chatte ya. Kart dileniyorum ya. Ja Morant'ı kimse de satmıyor. Güzel bir kart. Şimdi bana buradan diyor ki geliştirici Embiid, Tatum, Lillard. Ben bu Lillard'ı aldım. Adam hiçbir iş yapamıyor ki. Bir durduruyor. Diyor ki bana bir milyon iki yüz bin gold'unu ver, sana bu kartlardan birini vereyim. Al bir yerine tak geliştirici. Ben bir milyon iki yüz yirmi bin coin'i geliştiremeyeceğim bir Lillard'a vereceğime giderim abi Karl-Anthony Towns, Ja Morant peşinde koşarım. Giderim Durant alırım. Müzayededen seksen altı overall yaparım. Yani beyhude arkadaş, legendary oyuncu paralı bir içerikte legendary ücretsizin peşinde koşacağı bir kart türü değil. Epic. Epic. Bedava en son epic. Gold vermiyor. Gem verilmiyor. Baksana ayda tamam. Burada görevleri yaptığımızda günde yüz gem, beş yüz gem, bir multi, altı kere beş, otuz beş multi. E babacan beş multiden iki epic çıkardım diyelim. Gerisi nadir. Curry çıkmıyor ki. İlk başlarda ne güzel Curry Durant dağıtıyordu firma. Onu da nerfledi. E bu oyunda bir etkinlik olup da herkes aynı kartı alınan bir tür etkinlik değil. Herkes LeBron istiyor. Herkes Curry istiyor. Herkes Aaron Gordon alan gördüm mesela, muazzam kart. Ama kimse almıyor. Çünkü Kevin Durant üçlük atıyor. O da smaç basıyor. E, Prime D, e, şey e, neydi? Çaylak LeBron, çaylak Durant, çaylak Curry. E bunların peşinde. Legendary Curry. Adam yazıyor chat'e on milyon gold var. beş tane Legendary Curry istiyorum diyor. Paket alan adam almış goldları. Oyunda bir denge olacaktır. Tamam, oynayarak da bir yere geliyorsun da gold vermesi lazım bu oyunun. Eğer gold vermezse oyun pay to win bir e, boyuta ulaşacak. Çünkü belli noktadan sonra Simmons bilmem ne lan, Simmons'la mı oynayacaksın? Ja Morant'la mı? Şimdi bu Pascal Siakam'ın beceriye bak. Özel kuvvet alanı Siakam'ın smaç şut oran artar diyor abi. yüzde dört, yüzde beş. Amansız takip.
Bunu açtım mı diyor Siakam'ın reboundı bloğu artar. Baksana temel beceri, smaççı, sürat, sağlam ayak, savunma yaparken hızlı hareket eder diyor. Çabuk şey, geri adım, rebound ustası. Şimdi biz niye bu Ja Morant'ın peşinde koştuk? Tomahawk smacı, şimşek gibi smaç turnike atarken hızlanır diyor. Baksana adam süratli. Boyu uzunun üstünden smaç atıyor falan. Şu Team Infinite'den Embiid'i alacaksın. Embiid seksen üç mü beş mi ne oluyor? Towns'u bence çeker. Embiid'i oynatırım büyük ihtimal. Sonra Towns'u müzayededen koparırsak daha Embiid seksen kaç oluyor bakacağız beraber. Bu, bu oyunun kendine bir çeki düzen vermesi lazım bu konularda. Globalde de zaten fazla bir oynayanı yok. Bir iki kalburüstü YouTuber Amerikalı'ya falan vermişler. Zaten Türkiye'de de lansman özel canlı yayınını izledim abi. Oyun kötülenmekten başka bir hal yapmıyor. Hatta oyunun Türkiye takım lideri basketbol oyuncularına futbolcular diyor canlı yayında. Heyecanına veriyoruz. Yani o kadar kel alaka bir N B A Infinite Türkiye ekibi, kel alaka bir YouTuber, yani çok rezil bir tanıtım. yetmiş overall kartlarla üçe üçü en düşük seviyede atıp yenilip oyun kötü diyen bir tanıtan YouTuber. Ben izlerken yani moralim bozuldu. Dedim bu oyun böyle değil. Ben bu oyunu oynadım dedim. Diyeceğim de daha başka yok. Bu oyun legendary kartlar, son olarak söylüyorum, paralıdır. Legendary kartlar ücretsiz oynayanın oynayacağı kartlar değildir. Ücretsiz en iyi epik kartlar da burada abi. Paul George olabilir. iki numara Mitchell George. George daha uzun olduğu için. Point guard Curry ya da Ja Morant. Onu söyleyeyim. De'Aaron'u ben denedim. De'Aaron çöp. Sattım yani. Boyu da kısa. Kevin Durant ya da LeBron en iyi üç numara. dört numara Siakam. beş numara Brook Lopez iyi mi? Tartışılır. Karl Anthony Towns daha iyi. Bu ücretsiz vereceği Embiid.
Dediğim gibi bu Infinite görevi de bunun gibi bir görevin daha gelmesi lazım ki biz takımımızı geliştirelim. Bu dupe sisteminin sayısının da yarıya indirilmesi lazım. İlk seviyelerde değil. seksen üç üstünde on altı tane bir level Durant kartı ne abi? Ya da Towns. iki milyon sekiz yüz bin coin gold. Daha da diyecek lafım yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunda üç günlük deneyimim sonrasında yaşadığım problemler bu yöndedir. Lütfen dikkate alınsın. Siz de e, gözünüze gelen problemleri, yaşadığınız sorunları yazarsanız videonun altındaki yorumlara memnun olurum.